Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bilgisayar klavyenizi kullanarak bilgisayarda nasıl yüzde işareti yazdırabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Yüzde işareti derken neyi kastediyorum? İlk başta size onu göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ekrana verdim. Arkadaşlar bu ekranda gösterdiğim işaret yüzde işareti diye geçiyor. Şimdi bunu göstermek için arkadaşlar, yani bilgisayarda nasıl yüzde işareti yapacağınızı göstermek için yani klavye resmi açacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bizim klavyemiz. Şimdi arkadaşlar dediklerimi iyi dinleyin. Ekrana bilgisayar klavyesini kullanarak yüzde işareti yazdırmak için ilk başta arkadaşlar bakın şu anda fareyle gösteriyorum. Bizim shift diye bir tuşumuz var. Bakın şu anda fare imleciyle gösteriyorum. Bu tuşa bir kere basıyorsunuz. Bu tuşa basılı haldeyken arkadaşlar sonra klavyemizden bakıyoruz. Yüzde işareti hangi tuşun üzerindeyse o tuşa basıp bırakıyoruz hemen. Bakın tekrar söylüyorum. Shift tuşuna basılı tutuyoruz. Sonra yüzde işaretimiz hangi tuşun üzerindeyse o tuşa basıp bırakıyoruz. Benim yüzde işaretim hangi tuşun üzerinde? beşin üzerinde. O yüzden beşe bir kere basıp bırakıyorum arkadaşlar. Shift tuşu iki tane var arkadaşlar. İkisini de kullanabilirsiniz. İsterseniz bu tuşa basın, isterseniz de bu tuşa basın. Yani bu tuşa basıp bastıktan sonra basıp tutarak yüzde işaretine basınca da ekrana yüzde işareti geliyor arkadaşlar. Bakın uygulamalı olarak göstereyim arkadaşlar. Şunu sileyim. Bakın arkadaşlar şu anda shift tuşuna bastım ben. Şu anda parmağım shift tuşunun üzerinde basılı halde tutuyorum. Sonra yüzde işareti hangi tuşun üzerindeyse o tuşa bir kere basıp bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi oluştu arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak bilgisayar klavyenizi kullanarak bilgisayar ekranına yüzde işareti yazdırabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.